Hayır, kutup yıldızı gökyüzündeki en parlak yıldız değil. Kutup yıldızının gökyüzündeki en parlak yıldız olduğu sorusu aslında birazcık hileli. Çünkü bu soru sorulduğunda hepimizin aklına genelde gece gökyüzü gelir. Ancak gezegenimizin de bir yıldız etrafında dolandığını düşündüğümüzde cevap çok daha net. Gökyüzündeki en parlak yıldız Güneş'tir. Bu noktada şunu da belirtmekte fayda var. Kutup yıldızı gece gökyüzünün de en parlak yıldızı değil. Gece gökyüzünün en parlak yıldızı ise Büyük Köpek takım yıldızında bulunan Sirius yıldızı. Kutup yıldızına gelirsek eğer, beklentileri çok karşılamayan bir parlaklığı olduğunu söylememiz gerek. Kutup yıldızı gökyüzündeki en parlak yıldızlar sıralamasında kırk dokuzuncu sırada yer alıyor. Kutup yıldızı gece gökyüzünün en parlak yıldızı olmaktan çok uzak. Söz konusu yıldızların parlaklığı olduğunda kutup yıldızı ortalama olarak kırk dokuzuncu sırada yer alıyor. Burada ortalama kelimesini özellikle kullanıyorum. Çünkü kutup yıldızının parlaklığı belli bir periyoda göre değişkenlik gösteriyor. Gökyüzünde zamanla parlaklığında değişiklikler olan yıldızlara değişen yıldız diyoruz. Yani kutup yıldızı da bir değişen yıldız. Bu yüzden gökyüzündeki en parlak yıldızlar sıralamasında anlık olarak altmışıncı sıraya kadar gerileyip otuz beşinci sıraya kadar yükselebiliyor. Parlaklık değişim periyodu yaklaşık olarak dört gün olduğu için ise kutup yıldızını ortalama olarak kırk dokuzuncu sıraya yerleştiriyoruz. Bazılarınızın ama gökyüzünde güneşten daha büyük ve parlak yıldızlar var dediğinizi duyar gibiyim. Şu noktaya açıklık getirelim. Astronomide parlaklık dediğimiz zaman yıldızların dünyadan görüldüğü şekliyle parlaklıklarından bahsediyoruz. Yani görsel parlaklık. Parlaklığı ise kadir adını verdiğimiz bir değerle ölçüyoruz. Kadirle parlaklık birbirine ters kavramlar. Yani bir yıldız ne kadar parlaksa kadir değeri o kadar düşük olur. Örneğin kutup yıldızı iki kadir bir yıldızken gece gökyüzünün en parlak yıldızı Sirius eksi bir buçuk kadir, gökyüzünün en parlak yıldızı Güneş ise yaklaşık eksi yirmi yedi kadirdir. Tüm bunlardan bahsetmişken şu bilgiyi vermek de yerinde olur. Karanlık ve temiz bir gökyüzünde görebildiğiniz en sönük cisimler yaklaşık altı kadir değerinde. Eğer altı kadirden daha sönük cisimleri görmek istiyorsanız o zaman bir teleskoba ihtiyacınız var demektir. Modern zamanlarda gerçeğe ve doğru bilgiye ulaşmak zorlu bir süreç. Gerçekten ve doğru bilgiden ayrı kalmadığınız güzel günler dilerim. Sağlıcakla kalın.